Öf ya, evde oyun konsolu yok ya. Ben bunu babam söyledi. Baba ya ben oyun konsolu alacağım da bana para verir misin üç yüz lira?
Üç yüz liracık mı? Al yavrum.
Oo, teşekkür ederim ama bir tane iki tane beş yüz lira vermişsin. Tamam. En iyisi ben oyun konsolu almaya gideyim ya. Evet, oyun konsolumuz bitmiş ya. Oyun konsolu kaç T L bu? üç yüz Türk lirası. Tamam. Ben şundan... Tamam, şunlardan arayayım da. Dur şunu boşaltım, şunu alalım. Neyse. Merhaba, oyun konsolu ve oyun kumandası kaç lira?
Merhaba delikanlı. Oyun kumandası üç yüz lira.
Hmm, üç yüz lira mı? Ama bir tane beş yüz lira var. iki yüz T L bahşiş olsun mu?
Olsun.
Tamam o zaman bana iki yüz lira ver. Abi ben iki yüz lira mı aldım?
İyi. Aldın mı paranın üstünü? İyi günlerde harca.
Evet aldım. Tamam. Bugün oyun konsolu aldım ve oyun kumandası aldım. Yeni videoyu kaçırmamak istiyorsanız lütfen abone olun. Videomu açın, beğenin. Bay bay.